Bitti yani değil mi? Bir daha sizi çağırmayacaklar.
Bitti canım, bitti.
Şimdi ne olacak peki?
Ya bir borç çıkartacaklar, ödeyeceğiz kızım.
Ya iyi de niye? Yani biz nerede yanlış yaptık?
Ya kötü niyetli birisi her şirkette olabilecek bir şey aleyhimize kullanmış işte.
Birisi şikayet etti yani.
Evet.
Tamam iyi de kim?
Bulacağım kızım. Ona da sıra gelecek.
Tatlım sen çok yoruldun. İstersen bir duş al, rahatlarsın.
Tamam.
Evet seni dinliyorum. Ne bütün bu olanlar ne? Bana bilmediğim bir tane şirket ismi sordular Haluk. Ne oluyor?
Berrin, sen bu Melike'yi affetmeseydin bütün bunlar arkamızda kalacaktı şimdi.
Nasıl arkamızda kalacaktı? Ne demek arkamızda kalacaktı? Sen bunun için mi? Biz kaçıyor muyduk?
Kaçmıyorduk, önlem alıyorduk. Ve ben bu konuda haklıydım, tamam mı?
Ay sana inanmıyorum. Sana inanmıyorum ya. Yani bütün o suçlamaların hepsi doğruydu öyle mi? Sen usulsüzlük mü yaptın?
Sanki bilmiyormuş gibi konuşma Berrin.
Bilmiyorum zaten. Ne yaptın?
Bilmiyorsun tabii. Bütün bu servet senin o süper tasarımların sayesinde oldu, değil mi?
Ah, aklımı kaçıracağım ya. Aklımı kaçıracağım Haluk. O şirkette ikimizin de adı var. Sen bana sormadan nasıl yaparsın bütün bunları? Delireceğim.
Aa. Aa, ne oluyor?
<laughs> Babaanne kalk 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 sen de oyna. Kalk babaannem oyna. Oh oh vallahi şöyle salla kız salla. Kızım ne oluyor? <laughs> Kalk yenge kalk kız. Kalk kalk sen de oyna kalk. Annem hapisten kurtuldu. Kötüler cezasını çekecekler. Şimdi esas bombayı da veriyorum size. Kerimler yarın beni istemeye geliyorlar.
Kızım ayıp. Evleniyorum diye böyle oynanır mı?
Sen şimdi böyleysen düğünde ne yapacaksın? Vallahi bugün benim en mutlu günüm. İstersen sabaha kadar oynarım.
Hazal dur bir dur, kapat şunu gel. Gel bir şuraya oturalım kuzum da anlat bakalım neler oluyor böyle. Geç şuraya otur. Ben çok merak ettim. Otur da bir konuşalım.
Babaanne bir su istesek ya.
Ne var?
Bakın gerçekten sizi içeri alamam çünkü Haluk Bey'in kesin talimatı var.
Anlıyorum tabii ama ben de Duru'yu çok merak ettim. Telefonlarını da açmıyor.
Dediğim gibi ben Duru Hanım'a biraz önce söyledim ama kendisi çıkmak istemedi.
Rica etsem bir kere daha söyler misiniz?
Ne oldu Kerim, niye geldin? Niye gitmiyorsun?
Seni görmeden içim rahat etmezdi.
İyi, gördün şimdi. İçin rahat etti mi?
Evet. İyisin değil mi?
Ne kadar komiksin ya. Gerçekten çok komiksin. Hazal nerede acaba? Ha? Yanından bir dakika bile ayrılmayan sevgilim bir yerlerden çıkacak diye korkuyorum artık.
Yalnız geldim.
Gelme, istemiyorum seni. Defol git artık.
Deniyorum.
Neyi deniyorsun ya? Dengesiz misin ya sen? Ya da Amerika'daki hayatında ilişki anlayışın mı değişti ha? Biriyle sözlüyken başka biriyle de takılabileceğini mi düşünüyorsun?
Öyle bir şey yapmıyorum.
Ne demek yapmıyorum ya? Çık git hayatımdan diyorum. Defol git, git hayatımdan. İstemiyorum diyorum. Git diyorum.
Yapamıyorum, yapamıyorum. Becerebilsem yapacağım ama yapamıyorum. Gidemiyorum.
Öyle şeyler söylüyorsun ki sanki beni seviyorsun ama Hazal'la zorla birlikte oluyormuşsun gibi. Ne bu Kerim? Ne saklıyorsun sen?
Üzgünüm. Çok üzgünüm.
Üzgün müsün? Tek söyleyeceğin şey bu mu yani? Senden nefret ediyorum.
Geri zekalı ne yapıyorsun? Geri zekalı.
Geri zekalı.
Sağ ol canım. Babaanneciğim şimdi şöyle isteme, yüzük ve söz hepsi aynı anda olur. Ertesi günde nişan yaparız dedik.
2 gün üst üste nasıl yetişeceğiz anne?
Yetişiriz. Daha iyi olur. Arayı soğutmamak lazım.
Yani babaanne nişanı kız tarafı yapıyor değil mi?
Evet.
Ya sen öyle töreydi gelenekti biliyorsun yani. Bravo.
Aa canım senin haberin yok mu? Ben Mars'ta doğdum aslında. Sonra ben çok küçükken ailem buraya göç etmiş.
Sen nerede doğdun, nerede doğdun?
Boş ver, boş ver sen orayı babaanneciğim. Şimdi Biz yapıyoruz değil mi nişanı?
Evet, tabii ki biz yapıyoruz.
O zaman ben bir yer buldum bile, göstereyim mi?
Göster bakayım.
Ay bu ne? Yalı mı bu?
Vallahi şanımıza yakışır bir yer olsun dedim babaanneciğim. Burayı seçtim. Böyle denize karşı, boğaza karşı püfür püfür.
Güzel.
Ay sen nişanı burada yaparsan düğünü nerede yapacaksın?
Ay vallahi ben Topkapı Sarayı diye düşündüm canım ama tabii sana uyarsa.
Tamam. Üzmeyin torunumu. O nerede isterse orada olacak. Söyleyin Mecit'e hemen ayarlasınlar.
Gerçekten mi babaanne?
Evet. Yeter ki senin o güzel yüzün gülsün canım benim.
Ay o zaman tam ben gidip şimdi herkese haber veriyorum.
Hadi ver.
İyi. Evlensin bir an önce. En azından o kadının himayesinden çıkar artık.
Evet. Bak hapse de girmemiş. İlk iş kızı yanına almak olurdu. Böyle olursa hiç yanaşamaz yanına. Ben bırakır mıyım ona torunumu? Bu benim güzel torunum.